SİNCAN'DA KURBAN KESİMİ EĞİTİM SEMİNERİ DÜZENLENDİ. Sincan Belediyesi yaklaşan Kurban Bayramı öncesi önemli bir eğitim semineriyle göz doldurdu. Koronavirüs sürecinde kurban keserken dikkat edilmesi gereken hususlar ve hijyen kuralları Ankara Veteriner Hekimleri Odası Başkanı Hüseyin Tanrıverdi, Türkiye Kasaplar Federasyonu Başkanı Fazlı Yalçındağ, Sincan Müftüsü Mevlüt Topçu ve son olarak da Ankara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ufuk Tansel Şireli tarafından ele alındı. Konuşmasında uzmanlara verdiği bilgilerden dolayı teşekkür eden Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan, devletin güvenilir kurumlarına bağışta bulunmanın önemine vurgu yaptı.
Tabii bu kurban meselesi de gerçekten kurumumuzun, Diyanet İşleri Başkanlığımızın ve vakfımızın ciddi inisiyatif aldığı bir süreç. Ee, gerek sağlıklı ve e, İslami e, kural ve kaidelere uygun şekilde kesilmesine ilişkin bilgilendirmeler, e, iletişim araçları ve yüz yüze görüşmelerle bunu sağlıyorlar. Ve tabii o konu gerçekten önemli. Bu derilerimizin e, ekonomik değeri olan e, işte e, unsurların güvendiğimiz, bildiğimiz kurumlara teslim edilmesi meselesi. İşte gördünüz işte nerelere gittiğini, ne kadar hayırlı işler yapıldığını. Burada toplumumuz hassas ama belki biraz daha hassas olmamız lazım. Hani geçmişten bu yana biliyorsunuz ne olduğunu bilmediğimiz, çeşitli dini kisve altında küresel güçlere hizmet eden, bizim gibi görünüp yabancı olan, ihanet eden şebekeler bunlardan çok faydalandı. Artık bu tür hilelere, tuzaklara düşmemek için bildiğimiz devletimizin kurumuna bu tür ee, teslimler, işte bu derimiz, etimiz, kurban bağışlarımız, bu işte Diyanet İşleri Başkanı Vakfımız bunu yürütüyor. Ben, ben de bunun altını çizmek istedim. Tabii kurban, kurbiyet, yani hocamızın yanında ahkam kesmek istemiyorum ama yakınlık, Allah'a yakınlık anlamı taşıyor. Yani aslında Allah'ın bizim keseceğimiz kurbanın kanına, derisine, etine haşa ihtiyacı yok. Ama biz burada Allah'a yakınlığımızı göstermiş oluyoruz. Ve aslında bir açıdan bir hediye vermiş oluyor, göndermiş oluyoruz hediyemizi. Allah kabul ederse tabii ki. Hediyeler de bizde işte kimlere verilir? Sevdiğimiz kişilere verilir, hatırlı kişilere verilir. Ve bunların da hani sevgimiz ve hatırı ölçüsünde de götüreceğimiz hediye de değişir. Öyle değil mi? Biz de mesela sevdiğimiz insanlara ya da hatırlı işte böyle yüksek mertebede birilerine gideceğimiz zaman vesaire güzel bir hediye seçmek isteriz. Veya sevgilimize, eşimize, dostumuza neyse.
Ne kadar da çok seviyorsak veya ne kadar da çok önem veriyorsak o kadar da bu hediyeyi seçerken titiz davranırız. Hatta hediyenin ambalajına, hediyenin dizaynına bile çok çok önem gösteririz. O hediyenin gerek alan kişiye, gerek gidecek kişiye herhangi bir sakıncası vesairesi olmamasına dikkat ederiz. Hal böyleyken Allah'a göndereceğimiz hediyede çok çok daha hassas olmamız lazım diye düşünüyorum. Yani e, burada da tabii bu niyetle, yani bunu bir et bayramına dönüştürmeden, çünkü Allah'a yakın olmak dedik ya, Allah'a yakın olmak da herhalde garibana yakın olmaktan geçiyor. İhtiyaç sahibine yakın olmaktan geçiyor. Öksüze, dula, yetime yakın olmaktan geçiyor. Biz kurbanı ne kadar çok bu amaçla değerlendirirsek o kadar Allah'a yaklaşacağımızı düşünüyorum. Bu hediyenin ambalajlanması, paketlenmesi, gönderilmesi meselesinde hocalarımız, başkanlarımız herhalde ben yokken verdiler ya da verecekler çeşitli bilgiler, tabii değerli bilgiler. Yani işte oradaki çevre sağlığına, insan sağlığına göstermesi gereken ihtimam meselesi çok önemli. Orada üslubuyla, usulüyle, hatta diyebilirim ki kurban keserken en beyefendi, en hanımefendi halde olmamız lazım. Yani orada bir an önce böyle hayvanı boğazlayıp işte etimizi almak gibi böyle bir hengameden kendimizi, psikolojimizi, ruhumuzu arındırmak. Orada yaptığımız ibadetin bilincinde olarak dediğim gibi en insani vasfımızla ve Allah katında aslında yaptığımız ibadetle bir değerimizin olduğu, başka pek de bir değerimizin olmadığı bilinciyle hareket ederek yoksulu, fakiri, ihtiyaç sahibini, yetimi, öksüzü gözeterek, onları düşünerek ve onlara bunları teslim ederek veya başlangıçta dediğim, başta bahsettiğim gibi emin olduğumuz, güvendiğimiz kurumlara bu anlamda bağışlar yaparak bu ibadeti en güzel şekilde geçirmek olmalı diye düşünüyorum amacımızın ve e, şimdiden bu hassasiyetiniz için her birinize teşekkür ediyorum. E, bu sempozyumda, bu bilgilendirme toplantısında katkılarından dolayı başkanlarımıza, değerli hocalarımıza, hocamıza, emeği geçen herkese de tekrar teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Başkan Ercan, seminerin ardından konuşmacılara plaket takdim etti.